Herkese merhaba, ben SEYDİCAN, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir pubg Mobile videosuyla tekrar buradayım. Bugün arkadaşlar Erangel'dayız. Tabii ki de One Man Squad'ız. Hemen şöyle Tuhaf Bahçe Partisi'nin olduğu yere geldim. Bir silahın üstüne mi oturdum acaba ben? Hayatım boyunca ilk defa silahın üstüne düştüm arkadaşlar. Gelenler tabii ki de mevcut. Kardeşlerim neredesiniz? Aa, kaçıyor musunuz? Kanka bu ayıp. Bu yapılan ayıp kardeşim. Lan oğlum sabit dur. Bak benim killerimi çalma kardeşim. Bak benim killerimi çaldı ya çocuk. Lan bebe. Benim killerimi neden çaldın kardeşim? Sorarım sana. Güzel kardeşim benim. Bunun hesabı ağır olur ya. Bunun hesabı ağır olur dedim ben size. Ulan belki orada da bir çocuk vardır. Benim kilimi falan çalar. Allah muhafaza, hiç dayanamam böyle şeylere. Bir saniye. Buralar hala dolu. Tamam, duydum. Oğlum bir sürü adam düşürdüm lan ben. Şunu da çekelim. Ya arkadaşlar benim bu çalınan killerimi ne yapacağız ya? Hep çaldırıyorum. Şunu da çekelim. Allah göstermesin başkası çalar falan. Hiç dayanamam. Abi burada başka kimse yoksa ben burayı temizlediğime göre buradan hızlı bir şekilde çıkabilirim. Burayla bir işim kalmadı artık arkadaşlar. Şöyle kısa bir lootuma bakayım. Hemen buradan çıkayım. Arkadaşlar şöyle aracı aldım. Direkt Georgopol'a gideceğim. Belki Georgopol'a birileri atlamıştır. Georgopol'a genelde atlayanlar oluyor. Çünkü Tuhaf Bahçe Partisi'ne yakın olduğu için. Şöyle de Georgopol'a geldim ve adamı direkt gördüm. Bir saniye kardeşim benim. Hop seni gördüm orada. Neredesin? Bak burada tek kalmış. Allah'ım burayı sen mi temizledin? Var mıydı senden başka burada birileri? Yoktur sanırım ya. Şunun lootuna bakalım, hemen gidelim arkadaşlar. Georgopol'dan çıkarken arkamda bir ses. Bir çatışma sesi. Ne oluyor burada? Aa, geldi bir de. Vallahi bir de geldi. Lan sen nereden geldin? Hadi arkadaşın nerede? Lan tam çıkıyordum Georgopol'dan. Pat arkamdan bir ses geldi. Birini de indirdi ama. Bunun arkadaşı. Aa, burada birisi var.
Neredesin be kardeşim? Aha bak. Bu çocuğu düşürdü, evet. Bak bu çocuğu düşürmüş. Burada böylece bekliyor ya. Allah'ım deli edecek beni ya. Ya tam çıkacağım bir ses daha ya. Arkadaşım mı geldi acaba? Neredesiniz kanka? Yer, adres. Bak işte birileri geliyor ya. Deli edecekler beni. Allah Serkan ne güzel geldin kardeşim. Ama işte ne yazık ki arkadaşını kurtaramadan diğer tarafa seni yolladım. Şöyle güzel bir şekilde bana buggy de getirdiğin için sana teşekkür ederim kardeşim. Buggy'yi alalım çıkalım artık arkadaşlar. Bir ses daha gelirse artık durmayacağım. Şöyle Georgopol'dan çıkarken bir de ne fark edeyim arkadaşlar. Buraya adamlar gelmiş. Lan. Ya kardeşim ben seni kaç kere düşürdüm ya. Adam geldi bana ölüyor bir daha ya. Arkamdaki adamı sonra hallederim. Önce önüme gitmem lazım. Gördüm seni orada. Aa bir de yukarıda var. Ne güzelsiniz ya. İlk önce baygın. Son mermileri. Oğlum ne yapıyorsunuz burada? Lan burada ne yapıyorsunuz siz ya? Bak ne ara gelmişler buraya, bir de hızlı bir şekilde gelmişler. Abi gerçekten ne bereketliymiş bu Georgopol ya. Şu canımı basayım, şu arkamda bir Mami diye birini düşürdüm. Ona bakacağım. Onun leşini almak istiyorum. Hemen Mami'nin de leşini aldık. Mami zaten yeni gelmiş buraya arkadaşlar ama ben bir de ne göreyim? İleride bir işaret fişeği gördüm. Oraya da gitmek istiyorum. Hemen oraya bir baskın uygulayalım. Zaten mermimiz az ama sıkıntı yok. Hemen şöyle Allah! Geldim derken lan ben var ya çok hızlı davranıyorum arkadaşlar. Hemen böyle adamı kaçırmamak için arabadan falan atlıyorum. Kardeşim sen nereden geldin ve kimsin sen? Arkadaşların da yerini söyle ya da söyleme, ben bulurum onları kardeşim. Ya arkadaşlar bekledim onun başında ama kimse gelmedi. Bu tek atmış bu işaret fişeğini. Biz de yani yapacak bir şey yok. İlerleyelim yolumuza çünkü bekledim bir süre gelmedi kimse. Etrafa da baktım. Yok. Şöyle benzinimi doldurmak için direkt petrole geldim kardeşim. Hemen sen şu benzin burada dolarken ben de şuradan 5.56 alabilir miyim? Vallahi şöyle artık Pochinki'ye kadar geldim. Yani her yeri bu Pochinki'den gerçi ikinci geçmem arkadaşlar ama adamları bulamıyorum. Haritanın bütün her tarafını dolaştım. Son 17 kişi kaldı. Kardeşim nerede istediğiniz artık kendinizi bir gösterseniz de bir çatışsak diyorum.
Aa, neredesiniz neredesiniz derken adamlar buradalarmış. Yanından geçtim lan, görmedin mi beni manyak adam. Oğlum sen gerçekten ciddi misin? Ses falan hiç kasmıyor musun kardeşim? Burada birileri var arkadaşlar. Bunların haricinde birileri var. Şöyle biz bir yukarıya çıkalım. Ha, şurada bir ipçiğimizi bulduk. Şöyle yukarıya bir çıkalım arkadaşlar. Bunlar nerede olabilirler? Hiç bilmiyorum. Buralarda çünkü bayağı bir ses vardı. Evet kardeşim. Aa, bana sıkıyor bir de bak. Ya, naneyi yemedin mi sen şimdi? Çocuk güzel. Güzel sıkıyor. Sağdan bir araba geldi. Tamam. Bu gitti ama sağdan bir araç geldi. Onu duydum. Hop kardeşim benim. Nasıl bir fake ama? Nereden sıktın lan sen bana? Bak aracı aldı gidiyor. Allah'ım delirtecek beni. Oğlum dur lan, dur lan, dur lan. Dur. Heh, orada dur işte. Uy. Ne güzel headshot vurdum öyle ya. Var mı senin devamın kardeşim? Bak cam basmadan gidiyorum kardeşim senin üstüne. Varsa devamın söyle. Ona göre cam falan basmam lazım. Neyse sen burada tüterken ben şurada bir tane can yakayım. Arkadaşı da geldi zaten kardeşimin benim. Hiç valla böyle arkadaşlara can kurban ya. Hiç tek bırakmıyorlar lan diyorlar. Ölsen bile biz gideriz kardeşim seni kurtarmaya diyorlar. Helal olsun çocuklara. Abi 20 leşi geride bıraktık ama daha kill istiyorum. 11 kişi kaldı hayatta. İnşallah daha fazla birileriyle karşılaşırız da daha fazla daha fazla leşler alabiliriz. Neredesiniz kardeşlerim? Sizi aramaya çıkıyorum hemen. Aa, önümde ne? Kardeşim kaza kaza kaza. Allah! Çarpamadım lan adama. Aa. Lan lan buradayım lan. Bak bak bak. Oğlum ucu gözüküyor silahının. Allah seni bildiği gibi yapmasın. Nasıl oldu lan bu?